Miran'la aynı yaşta. Çınar.
Evet. Hasan'ın torunu.
Sarılınca oğlum koktu bana. Çok özledim.
Ben de
Miran'ın buradaydı. Evimizde. Konakta. Bana geldiğini söyledi. Yüzünü göremedim. Keşke görebilseydim yüzünü. Bir kere olsun yüzünü görebilseydim. Sen de rüyanda görüyor musun onu?
onu kucağıma alıyorum. Miran başını omzuma yaslıyor. Küçücük başını şuramda hissediyorum. Öpüyorum. Kokluyorum. Gerçekmiş gibi. Çok gerçekmiş gibi. Çok gerçek. Sonra uyanıyorum. Rüya bitiyor. Kabus başlıyor.
Kim bilir nasıldır şimdi? Kime benziyordur? Bakışlarını hep sana benzetirdim ben. İnsanın içine işleyen bir sıcaklık vardı gözlerinde. Değişmemiştir değil mi? Yine öyle bakıyordur. Boyu ne kadar oldu acaba? Şu kadar olmuş mudur? Saçları. Saçları nasıldır? Çok yakışıklıdır eminim.
Hatırlıyorsun değil mi? Öptükçe öpesi gelirdi insanın. Huzur kokardı benim oğlum. Çok usluydu. Yine öyledir değil mi? Melekler gibi midir aynı?
Dilan yapma ne olur. Yapma. Zaten hiç geçmeyecek bir acı bu. Sen de böyle konuşunca dayanamıyorum. Kendimi suçlamadığım tek bir gün bile yok. Sizi koruyamadım Dilan. Ailemi koruyamadım. Sana çare olamadım.
Sakın suçlama kendini. Sen hep bizi korumaya çalıştın.
Acıların en büyüğünü yaşadık biz. İzin ver. Yaralarımızı birlikte saralım Dilan. Ya da gerekirse birlikte kanayalım. Belki bir gün biraz da olsa iyileşiriz. Elini tutmama izin ver. Biz el ele her şeyi aştık. Bunu aşamayız. Biliyorum. Ama en azından birlikte dayanırız Dilan.
Çok üzgünüm. Ne yapsam olmuyor.
Oğlumuzun bir yerlerde bizsiz olma düşüncesi benim canımı çok yakıyor. Şimdi kime anne diyordur? Kime baba diyordur? Mutlu mu? İyi mi? İyileşemiyorum ben Baran. Anla beni. Miran gelmeden de asla iyileşemeyeceğim. Baran, Baran dikkat et! Baran dikkat et! Miran oğlum! Baran!
Dilan!
Oğlum! Baran dikkat et!
Dilan tutun Dilan.
Benim oğlum ölmedi.
Dilan. Senin için güçlü olmalıyım Dilan. Senin için.